Tekrardan merhabalar. Ee, bir önceki videoda nasıl bir matematik defteri tuttuğumdan bahsetmiştim ve notlarımdan. Burada da e, nasıl bir soru çözme stili uyguluyorum ondan bahsedeceğim. Ben öncesinde herkesin yaptığı gibi işte bir tane soru bankasını alıyordum. Birinci testten itibaren sırayla çözmeye başlıyordum. Bunun beni çok fazla geliştirmediğini fark ettim. Çünkü bir süre sonra ilk baştaki konuları çözmekten, yani çok uzun bir ara vermiş olduğum için unutuyorum. Yani daha doğrusu önceden yaptığım hataları tekrar yapmaya başlıyorum. Çünkü pratikte zayıf kalmış oluyorum. Ben de bunun önüne geçmek için şöyle bir yöntem izlemeye karar verdim. Örneğin bu kitapta her testte on altı tane soru var yaklaşık olarak. Bu arada yedi iklimin Bumerang serisi, yani klasik bir kitap. Zor soruları da var, normal soruları da var. Şu ana kadar işlem hatasına rastlamadım. Henüz yeni çözmeye başladım. Problemler kısmına yeni geldim. Yani bugün içerisinde geldim. Şöyle yapıyorum. Diyelim ki bu testte on altı tane soru var. İlk sayfada sekiz, diğer sayfada sekiz. Ben de dedim ki o zaman her konunun ilk sayfasını çözüyorum. Aynen bu şekilde ilk bunu çözdüm. Daha sonra diğer testlere vesaire hiç geçmeden temel kavramların ilk testinin ilk sayfasını çözdüm. Sonrasında basamak kavramının ilk sayfasını çözdüm. Ve aynı zamanda hani bir soruyu çözemiyorsam cevabını bu şekilde renkli bir kalemle işaretliyorum. Mesela altıncı soruyu normalde çözememişim. Zaten kendimde yıldız koymuşum. Bu şekilde hem yıldız koyuyorum hem de sorunun cevabını işaretliyorum. Daha sonradan okumak için. Yani eğer soruyu hani tekrardan çözmek istersem soru bankasını tamamen kurşun kalem kullanıyorum bu arada. Hani silerim diye belki. Ama cevabını renkli işaretliyorum. Ki daha sonradan e, sorunun çözümünü silip tekrardan çözmeye çalışayım. Bakalım çözebilecek miyim yoksa yine hala hata yapacak mıyım? Bunu da tabii ki de bu soru bankasını bitirdikten sonra başa dönmeyi düşünüyorum. Başa dönmekten kastım da hani sadece bu çözemediğim sorular açısından. Yoksa kitabı en başından çözmeyi düşünmüyorum. Eğer hani tekrar, yani aynı kitabı tekrar kullanmak isteyen arkadaşlarınız varsa e, üzerine çözmeden kitabı bitirebilirsiniz.
Yani gördüğünüz gibi bu kısımlar falan boş. Çünkü diğer testini çözmüştüm. İşte rasyonel sayıların yine ilk sayfası. Çözemediğim ya da zorlandığım bir soru varsa onu işaretlemişim. Bu şekilde basit eşitsizlik, basit eşitsizlikler vesaire. Aynen bu şekilde çözmeye devam ediyorum yani soru bankasını. Böyle yaparak her gün en baştaki konudan en sondaki konuya kadar çözmüş oluyorum. Yani matematik konularının. Yani tamamını çözemiyor olsanız bile şu şekilde yapabilirsiniz. Diyelim ki siz hani bir sayfayı çözmeye kalktığınızda çok fazla gününüzü, yani vaktinizi harcıyorsunuz. Siz de o zaman her konudan beş soru çözün. Yani ilk beş sorusunu çözün. Sonra diğer konuya geçin vesaire. O şekilde kitabı bir kere bitirin. Sonra yarın en baştan tekrar beş soru şeklinde. Bu kitap bitene kadar öyle devam edersiniz. Ha, bazı testlerin sayısı az, bazılarınınki fazla. Ben az olan testler bittiğinde, eğer hala bu kitap bitmiyorsa, ki bitmeyecek zaten, farklı bir kitapta, yani sıfır olan bir kitaptan değil de genelde Y G S, T Y T, A Y T matematik soru bankaları var. Benim eski, yani üniversite zamanından kalma soru bankalarım var. Onları açıyorum. Onlardan çözmeye çalışıyorum. Yani arayı onunla kapatmaya çalışıyorum ki bu da daha iyi oluyor. Hem yeni soru bankasını başlayıp yarım yarım gitmemiş oluyorum. Hem de en azından T Y T konularında, yani Y G S, bizim dönemimizde Y G S'ydi. Y G S konularından da çözmüş oluyorum. Böyle bir yöntem izleyebilirsiniz. Herkese başarılar dilerim. Umarım güzel bir K P S S süreci geçirirsiniz.